Evet arkadaşlar, şimdi size miniş videosu çekeceğim. Ama ben her gün bakıyorum like gelmiş mi diye. Siz bize like atmıyorsunuz. Ama buna rağmen biz size miniş videoları çekiyoruz. Lütfen like atın ve miniş oyunumuz başlasın. İyi seyirler. Öğrencilerim gelmemiş. Ah, şey yemekhaneci gelmiş, onu uğrayayım da bir tane milkshake alayım. Derste biraz içerim. İlk önce şu çantamı bırakayım da. Aa, merhaba Selena. Merhaba öğretmenim. Selena, ben bir tane milkshake alabilir miyim? Neyle olsun? Şey işte normal çilekli. Tamamdır. Geliyor hemen milkshake'in öğretmenim. Başka isteğiniz var mıydı? Yok. Teşekkürler. Şöyle. Şöyle milkshake'imi de bırakayım. Bırak içerim zaten derste. Şöyle ay düştüm. Şöyle. Aa, bu milkshake de hep düşüyor ya. Böyle düşerse pislenecek artık. Heh, durdu sonunda. Ben de öğrencilerimi bekleyeyim bari. Şöyle. Bu sandalye de kırık galiba. <laughs> Ah, pardon. Ah, merhaba arkadaş olalım mı? Yenisin gibi. Yenisin galiba. Ah, evet yeniyim. Şey 2E sınıfındaymışım galiba. Bana orayı gösterir misin? Ah, tabii ki de ben de oradayım. Arkadaş olalım mı? Olur. <laughs> Hadi gidelim. Tamam. Benim sıram burası. Ah, öğretmen gelmiş. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. <laughs> Aa, yeni arkadaşınla tanıştın galiba. Evet, tanıştık öğretmenim. Bu arada ismin neydi? <laughs> Mia. Senin? Benim de Jane. Ceylin. Çok güzel, tanıştığıma memnun oldum. Şuraya oturuyoruz galiba. Ah, evet, şöyle çantamı çıkarayım. Koydum. Ah, neredesin Ceylin? Buradayım, buradayım. Ay, yere düştüm. Gel gel. Ben şöyle oturayım. Çantam da şuraya gitmiş. Dur dur, ben alırım. <laughs> Teşekkürler Mia.
Şöyle. Sen de. Çocuklar, arkadaşlarınızı bekleyebilirsiniz. Ay. Pardon çocuklar, sandalyem bugünlerde kırık. Bir şey olmaz. Öğretmenim, sadece çantalarımız bozuldu o kadar. <laughs> Evet, evet, evet öyleydi. Dün çok komikti ama değil mi? Evet. Ah, bak arkadaşlarımız geliyor. Ah merhaba. Bu arkadaş da kim böyle? Şey, yeni arkadaşım Mia. Ha, tanıştığıma memnun oldum. Biz de şu sıradayız zaten, size yakınız. Teneffüslerde tanışabiliriz. <laughs> Biz de şurada oturuyoruz zaten. Sizi görebiliriz. Evet, doğru söylüyor Ömer. Şimdi arkadaşlar, bekleme zamanı geldi. Ah, karnım çok ağrıyor. Öğretmenim, eve gidebilir miyim? Karnım çok ağrıyor. Çok fazla mı ağrıyor? Evet. Tamam, koş evine git. <laughs> Tamam. Ya dünkü çok komikti değil mi? Ay aynen aynen. Çok komikti dünkü. <laughs> Neyse biz de sıramıza geçelim artık. Şöyle. Keşke bugün hasta olmasaydı ya. Ne güzel tek oturmayacaktım. Aa, bugün de çok az kişi var. Neyse. Gideyim bari. Ah, aslında tek değilmişim. O benden önce gelmiş. Merhaba. Bugün senin sıranda oturabilir miyim? Olur, zaten Elif gitmişti.